Ya sadece bir sınav ücreti 2000 lira. Bir de her konu testi ayrı para.
SAT uluslararası sınav yani bizim paramıza göre düşünmüyorlar tabii.
E biz neye göre düşüneceğiz?
Ha şimdi ben vereyim işte.
Olmaz.
Ya bak biz bu yola beraber çıktık.
Ya tamam da derim burs dedik. Ya ben daha ilk sınavın parasını ödeyemiyorum.
Tamam çalışırız o zaman.
Nasıl?
Bilmem iş buluruz bir yerde.
Nerede bulacağız?
Dur, dur bir dakika.
Kim? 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 Kim?
Abin.
Ne abimi?
Alo Atakan abi.
Heh, derinim, aslanım, koçum. Ne haber, nasılsın?
İyi abi sen?
İyiyim, iyiyim. Aslan gibiyim. Bak ne diyeceğim. Ne yapıyorsun sen bugün?
Hiç abi öyle aynı.
Hiç mi? Tamam kardeşim, çok güzel. Hazırlan, halı saha maçı yapacağız.
Atakan.
Tamam mı derinim? Geliyor musun maç yapmaya?
Maç olur abi tamam nerede?
Hah, bak hemen soruyor. Nerede diyor. Aslansın, kralsın. Ben sana konumu saati atıyorum. Tamam kardeşim. Şimdiden hazırlan. Hadi göreyim seni. Hadi arayacağım ben seni.
Tamam abi hadi görüşürüz.
Adamım ya. Adamım. Hemen nerede diyor ya. Derin de tamam. Kim kaldı?
İşte sen varsın, ben varım. Derin'i aradın. Mihran'ı aramadın daha.
Atakan.
Heh. Hakim abicim. Abicim bugün çok önemli bir olayımız var. O da ne? Yüzyılın maçı abicim. Seni de kadroya yazıyorum.
Ne maçı?
Halı saha maçı yapacağız.
Ne maçı Atakan? Benim ne işim olur oğlum halı sahada?
Abicim ne demek ne işin var ya? Birlik, beraberlik. He? Hem takımı topluyorum bak, takım ruhu. Bak sana sayayım mı abicim takımı? He? Mihran, ben, Altan, Derin, Cumali.
Cumali mi?
Abicim şimdi 7 kişi olmamız lazım. Artık kalas malas idare edeceğiz.
Ya Atakan siz gidin. Şimdi ben bu yaştan sonra halı saha.
Abicim ne demek ya? Ne varmış senin yaşında ya? Sen dipçik gibi adamsın ya. Hem benim senin gibi soğukkanlı tecrübesinden yararlanacağım bir futbolcuya ihtiyaç var. Hem ne güzel abicim bak geldim buraya abi kardeş sohbet ettik, muhabbet ettik, dertleştik değil mi?
Öyle mi diyorsun? E tamam o zaman peki. Hem sen de deşarj olursun, sıkıntın hafifler.
<laughs> Abicim benim bir sıkıntım yok da hadi dediğin gibi olsun. Deşarj olalım.
Tamam hadi Atakan görüşürüz.
Tamam o zaman ben sana konum atıyorum. Tamam saati de atıyorum. Kralsın abi. Teşekkür ediyorum. Seni de kadroya yazdım. Hadi eyvallah. İşte bu be. Müthiş transfer. Cumali de tamam. Hakim de tamam. 7.
Feyyaz.
Ha.
Borcamı dolaba koy.
Annem Ramazan.
Biz hazırlığımızı yapalım da. Al canım.
İşte adamım. ¿Cómo estás? Muy bien. Ronaldo benim.
Ne diyor ya?
Ne diyorsun be?
Adamım benim. Benim gizli forvetim. Sen neredesin ya? Ha? Benim senin gibi bir adama ihtiyacım var oğlum. İşte bu. Uzun boylu, cılız. İşte bu be. İşte bu. Sen sağlak mısın, solak mısın?
Sağ.
Sağlak olur. O da olur. Güzel. Bana bak. Benim sana ihtiyacım var oğlum. Benim için çok önemli bir halı saha maçı. Cemrelere karşı bizim takım. Var mısın yok musun?
Ha ya biz onunla beste yapacağız.
Ya ne bestesi ya? Benim işim var Feyyaz'la oğlum. Maç benim için çok önemli diyorum. Feyyaz var mısın yok musun oğlum? Ha? Benim için ölüm kalım meselesi Feyyaz.
Oğlum bu ne? Savaşa mı gidiyorsunuz?
Anne bak bilmediğiniz şeyler var. Benim için çok önemli ya Feyyaz. Var mısın oğlum?
Atakan çok zorlamasa mı Feyyaz acaba?
Feyyaz adam eksik oğlum oynayacak mısın? Var mısın yok musun Feyyaz? Var mısın yok musun oynayacak mısın Feyyaz?
Varım.
Adamım benim.
Oynuyorum be. Varım tamam.
Adamım benim. İşte bu. Evet sayın seyirciler maç başlasın.